Düş de gör dünyayı. Düş de gör dünyayı. Kim dost, kim düşman, kim seven, kim sevilen. Düş de gör hayatı. Aşkta, sevgide hangisi yalan, hangisi baki? Bilemezsin. Bilemezsin düşmeden neyin gerçek, neyin hayal olduğunu. Düş de gör sevdaları, dilden düşen sözleri, kalpten dökülen nameleri. Düş de gör sen de. Kimler kimin koynunda sefa sürenler, kimler yokluk içinde hayat sürenler. Düş de gör Rabbine kulluk etmeyenleri, İnançlarını yitiren kulları. Düş de gör işte bu dünyanın yalan olduğunu bilenlerin, ahireti için dua edip, ibadet edip Rabbinden af dileyenleri. Rabbinden af dileyenleri.